Değerli halkımız, şimdi dün komisyonda işte kimi partilerimiz, ana muhalefet partimiz bu tarihi süreçte çok önemli bir aşamasında İmralı'ya gitme konusunda olumsuz oy kullandı. Ee, yani bu tarihi anın gölgesinde bu büyük bir eksiklikti diyeceğim. Üzülerek bunu diyeceğim. Çünkü bizim ana muhalefet partisinden beklentimiz bu değildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye vermeme kararı Kürtleri yaralamıştır, kırmıştır, öyle mi değil mi? Tam da yüz yıllık bir yarayı sarmak için şimdi sorumlu kalmayacaksak ne zaman alacağız? Kim inanır? Böylesine yüz yıllık bir sarar, yaranın sarılacağı bu dönemdeki sorumluluk almama durumunu. Bunu bir yere not ettik. Ama hala beklentilerimiz de devam ediyor. Çünkü barış seksen altı milyon içindir. seksen altı milyonun bu sürece katılması değerli ve kıymetlidir. Biz hiçbir parti ilkelerinizden vazgeçin demiyoruz. Farklılıklarınızdan vazgeçin demiyoruz. Ama barış bütün partilerin üzerinde ve bütün ilkeler, ilkelerin üzerinde çok önemli tarihi bir sorumluluktur. Barış partileri de hepimizin ilkelerini de aşan vicdanı bir sorumluluktur. Yüzyıllık meselede tarihi sorumlu olan kurucu partinin daha cesur olmasını bekliyorduk. Bu süreçte öz eleştirel bir yaklaşım içerisinde olmasını bekliyorduk. Geleceğin iyileştiren tarafında olmasını bekliyorduk. Hala da bekliyoruz. Hala gecikmiş değil. Kurucu bir akıl yerine geçmişin reflekslerini tercih etmenin kimseye bir yararı yok, faydası yok. Bu karar çatışma ve çözümsüzlükten beslenenlere can suyu olmuştur. Kurucu parti barışın yanında durmalı, barışın yanında olmalı. Toplum barış istiyorsa barış demeli. Farklı reflekslerle, farklı gerekçelerle, hangi gerekçe olursa olsun bunu tarif etmenin Kürdün yanında hiçbir karşılığı olmadığını belirtmek istiyorum.